Covid-19 pandemisi gerçekten dünyayı kasıp kavuruyor. Milyonlarca insan bu hastalığa yakalandı ve binlerce insan hayatını kaybetti. Öte taraftan 1,5 milyarın üzerinde demir eksikliği anemisi olan kişi var ve gerçekten birçok diğer hastalıklar gibi bu kişilerin de tedavilerinde ciddi aksamalar ortaya çıktı. Bu çok önemli bir nokta. Buna ek olarak kansızlığın COVID-19 pandemisinde gerçekten de seyri olumsuz etkilediğiyle ilgili yapılmış çok sayıda çalışma var. Demirin bağışıklık sistemimizde önemli bir rol oynadığını da göz önünde bulundurursanız, COVID-19 pandemisinde demir eksikliği anemisi ve bunun tedavisi her zaman olduğundan daha önemli bir noktadadır. Demir eksikliği olan veya demir eksikliği bulguları olan kişiler, bunlar hastaneye gelmekten kaçınıyorlar. Bunları biliyorum. Bunun için ağızdan tedaviler ön plana çıkabilir veya tek seferlik ve uzun süreli koruyuculuğu olan ve demir depolarını hızla doldurabilen damardan tedavi yaklaşımları uygulanabilir. Bunlar pandemi sırasında ihmal edilmemesi gereken ve mutlaka yapılması gereken tedavi yaklaşımlarıdır.